Siyatik ağrısı modern yaşamın getirdiği hareketsizlik ve yanlış duruş alışkanlıkları nedeniyle giderek daha fazla kişinin karşılaştığı, yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilen bir sağlık sorunudur. Peki siyatik ağrısı nedir, belirtileri ve tedavi yöntemleri nelerdir?
Siyatik sinir belden kalçaya, kalçadan topuklara kadar gelen bir sinirdir. Vücudun en uzun ve en kalın siniri diye geçiyor. Genelde masa başı çalışanlarda, sedanter bireylerde, hareketsiz yaşamda ve e, kalça bölgesinde kalın cüzdan taşıyan erkeklerde görülebiliyor. Bunun tedavisinde genel itibariyle fizyoterapistler nöromobilizasyon dediğimiz teknikler, miyofasyal teknikler, trigger point teknikleri uygulayabilmektedir. Egzersizle beraber siyatik sinirin gevşemesini e, sağlıyor fizyoterapist arkadaşlarım. Aynı zamanda e, duruş bozukluklarını da düzelterek siyatik sinirin iyice rahatlamasını sağlıyoruz.
Lenfödem genellikle kronik bir durum olarak vücutta sıvı birikmesiyle şişliklere yol açar ve tedavi edilmediğinde kişilerin günlük yaşamını zorlaştırabilir. Peki fizyoterapi ile lenfödem nasıl yönetilebilir?
Lenfödem vücutta lenf sıvısının drenajının bozulması sonucu karşımıza çıkan klinik bir tablodur. Burada manuel lenf drenajı dediğimiz önemli bir masaj tekniğimiz mevcuttur. Burada lenf sıvısının doğru yönde ilerlemesini hedefleriz. Kompresyon terapisi dediğimiz lenfödemli bölgeye uygulanan kontrollü miktarda basınç bu bölgenin iyileşmesini hızlandırmaktadır. Ve egzersiz üçüncü olarak en önemli aslında egzersizlerimiz burada kas eklem pompasını aktifleştirerek iyileşmeyi hızlandırmaktadır. Cilt bakımı ve öz bakım kişilere uygun bir şekilde ilgili bölgenin temizliği ve dezenfekteliği önemlidir.
Birçok sebepten ötürü oluşabilen pelvik taban rahatsızlıkları fizyoterapi yaklaşımlarıyla yönetilebiliyor.
Pelvik taban, pelvik kemiklerinin alt kısmında yer alan çeşitli kaslar ve bağlardan oluşan bir yapıdır. Pelvik taban rahatsızlıkları genelde menopoz sonrası dönem hormonal değişikliklerden dolayı kadınlarda, bunun yanı sıra obezite, aşırı kilo, ileri yaş, kabızlık, kronik öksürük ve fiziksel aktivite yetersizliği yine pelvik taban rahatsızlıklarını doğurmaktadır.